Gel.
Savcım beni çağırmışsınız.
Hah, sen miydin Sibel Hanım? Gel. Erken gelmişsin.
Çok pardon, dışarıda bekleyin.
Ha, lütfen gel ya, olur mu? Zaten ben de bir telefon bekliyorum. Birazdan belli olur.
Ne o?
Yok, önemli bir şey değil. Birazdan birlikte öğreniriz. Aa, sana çok teşekkür ederim. O bahsettiğin lokantaya gittim.
Ha.
Hı. Hatta Nilüfer Hanım'ı da gördüm. Sohbet ettik biraz.
Öyle mi? Nasıldı?
Yani tuzlu. Azıcık keskin. Ama keyifli.
Yemekler mi?
Yok Nilüfer Hanım.
Ha.
Sen yemekleri mi sordun? Yemekler güzeldi. Ben oraya giderim sık sık. Yani e, fırsat buldukça. Heh. Efendim? Heh, tamam, teşekkür ederim. Evet. Kuzey'i gözaltına almaya gidiyorum. Ben kendim gitmek istedim. Sen de geliyorsun, hadi.
Sayın Savcı, bu ziyareti neye borçluyuz?
Sizdeki suç makinesini almaya geldik. Kamu malına zarar vermekten.
Ben kendisini getireyim savcım. Kuzey, seni bekliyorlar.
Mevzu ne? Hayırdır ya, kim bekliyor?
Kuzey. Polisler geldi, seni ifadeye götürecekler. Hadi.
Bir dakika. Bir dakika.
Nilüfer Hoca daha tedavi oluyor dedi. Bir, bir yanlışlık vardı, tedavisi bitmedi dedi, gidemez dedi.
Kuzey, polisler kapıda.
Nilüfer Hoca nerede? O görmeden ben gitmeyeceğim. Nerede? Niye çağırmıyorsunuz Nilüfer Hoca'yı?
Tamam, sakin ol. Şimdi...
Sakin falan olamam. Nilüfer Hoca nerede? Nerede? Cevap versene bana, nerede? Nerede? Hayır!
Tamam.
Hapishaneye falan gitmeyeceğim ben!
Yavaş. Tamam, sakin ol.
Hayır!
Yavaş olun, yavaş.
Hayır ya! Bırak! Bırakın beni! Nilüfer Hoca! Nilüfer Hoca! Nilüfer Hoca! Bırak beni! Bırak! Bırak beni! Bırak! Nilüfer Hoca! Bırak! Nilüfer Hoca! Bırak! Nilüfer Hoca! Bırak! Nilüfer Hoca nerede? Nerede? Hani benim ailem çekti. Nerede? Nerede görecekti? Nerede? Nerede? Nerede?
Hala elim ayağım titriyor ya. Ya çocuk. Ya ne güzel adam gelmişti, alıp götürecekti. Daha mı iyi oldu böyle? Kıyamet koptu. Öyle bağırış çağırış, koridorda koştur koştur polisler.
Klinik şefimiz Nilüfer Hanım aksiyon seviyor. Yapacak bir şey yok başhekimim.
Savaş hocam sana zahmet. Şu diğer hasta dosyalarını getirir misin bana? Ben bizzat kendim ilgileneceğim. Yok, artık yatış verilecek hastaların Nilüfer kendi karar vermesin. Başka bir görüş de alalım.
İyi fikir. Hatta ne diyeceğim biliyor musun? Gel biz bunu yemekte konuşalım ha. Ya geçen sefer gittiğimiz yer çok iyiydi. Gidelim mi bu akşam?
Yemekte iş mi konuşalım hocam?
Yo. Genel. Nilüfer'i konuşalım mesela. Dün yaptıklarını sen de gördün. Savcı Ömer Bey'e karşı tavrı bütün klinik için can sıkıcı ve benim de bu konuda söyleyeceklerim olacak.
E ne güzel söylüyorsun işte.
Yemek ne alaka ben onu anlamadım.
Tamam, yemek yemeyelim. Aç kalalım olur mu? Böyle şekerimiz düşmüş bir halde tatsız tuzsuz konuşalım. Ama ben seni baştan uyarayım. Nilüfer buraya gelip de Kuzey'in apar topar götürüldüğünü öğrenince kıyamet kopacak. Bilgilerinize arz ederim sayın başhekimim. Doktor Savaş dönmez.
Senin şekerin hep düşük.
Sırf bana olan inadınızdan terörist alır gibi çekip aldınız çocuğu. Katil gibi, cani gibi. Ne oldu? Ha? Mutlu musunuz? Başınız göğe erdi mi sayın savcım?
Yalnız öyle ağzınıza geleni söyleyip sonuna sayın savcım ekleyince saygı duymuş olmuyorsunuz.
Tamam o zaman bir dahaki sefere sona saklamam, başa eklerim. Hatta şimdi ekleyeyim istiyorsanız. Sayın savcım, yüksek müsaadenizle sırf bana olan inadınızdan bir gencin hayatını karartmak üzeresiniz. Farkında mısınız ya?
Bakın doktor hanım, meselenin sizinle hiçbir ilgisi alakası yok. Ama kurcalamak istiyorsanız başından beri benimle uğraşan sizsiniz.
Benim Kuzey'le alakalı bir teşhisim yok.
Ya ne demek yok? Ben size bir gün vermedim mi? Verdim. Bu çocuk sapasağlam. İfadesini aldık. Ayrıca başvurumuzu yaptık. Hakim tutuklama kararı çıkardı. Ben ne yapayım? Yani varsa bir hikayeniz yazarsınız rapora. Biz de ekleriz dosyasına. Şimdi çıkar mısınız lütfen?
Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Sizin kayıp diye baktığınız o çocukları kazanmaya çalışıyorum ben. Öyle üzerini bir kalemle çizip ondan sonra o kalemi kırmıyorum.
Siz o çocuğun dosyasına dikkatle bakmadınız herhalde.
Ben gözlerine baktım o çocuğun, sadece dosyasına değil. Ama siz dosyasına bakmışsınız ve sadece işinize gelen kısımları görmüşsünüz belli ki. Yoksa o çocuğun liseyi Türkiye'de derece yaparak kazandığını görürdünüz. O çocuk oraya ait değil. O çocuk suçlu değil. Suça sürüklenmiş olabilir ama suçlu değil. Onun altında bir sebep var ve ben bunu bulacağım. Siz de bana yardım edeceksiniz.
Kuzey. Ne oldu? İyi misin?
Hanımefendi temas yasak.
İyi misin? Bana bak.
Hanımefendi yerinize oturur musunuz rica etsem?
Bir, bir saniye bir durur musun?
Hanımefendi rica ediyorum.
Kuzey bir bana bak.
Hanımefendi temas yasak.
Bana bak. Bana bak. Neyin var senin?
Hanımefendi yerinize oturur musunuz?
Ne oldu?
Ne olmuş çocuğa?
Hanımefendi rica ediyorum.
Bir bana bak. Bak bana.
Hanımefendi rica ediyorum.
Bende kal Kuzey, bende kal. Bana bak.
Hanımefendi lütfen yerinize oturur musunuz?
Bana bak. Ya bir dur çocuk.
Rica ediyorum. Oturun yerinize. Rica ediyorum. Yerinize oturur musunuz?
Bırak çocuk iyi değil.
Ne oluyor ya?
Çocuk iyi değil mi?
Ya çekil şuradan.
Görüyor musun dedim sen? Çocuk iyi değil diyorum sana.
Ya çekil şuradan. Dur bir. Dur şurada diyorum sana. Dur.
Kuzey! Tut! Tut! Bırak çocuğu dedim sana! Bırak! Kuzey! Kuzey bırak beni! Ya bıraksana beni, ben sana demedim mi?
Ya dur tamam yeter.
Bu çocuk buraya gelmeyecek demedim mi ben?
Yeter. Ya yeter. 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 Yeter.